Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün seçim vaadi olan ve belediyenin en önemli projeleri arasında yer alan Millet Bahçesi, Avni Akyol Parkı ve Anıt Park alanlarını kapsayacak. Belediye tarafından yapılan açıklamada şu görüşlere yer verildi: on dört bin iki yüz elli iki metrekarelik İnönü Parkı ve yanında bulunan dört bin sekiz yüz seksen üç metrekarelik Avni Akyolu ile sekiz bin yüz otuz beş metrekare büyüklüğündeki Anıt Park birleştirilecek ve bu alanların toplamı olan yaklaşık otuz bin metrekare alan Düzce Millet Bahçesi olacak. Maliyeti TOKİ tarafından karşılandı. İnşaatı Haziran ayında başlayıp bu yıl içinde tamamlanacak. Düzce Millet Bahçesi içinde hiçbir ticari alan olmayacak. Millet Bahçesi ikinci etabı stadyumun olduğu bölgeye inşa edilecek. Batı Karadeniz bölgesinin en büyük Düzce'nin rengine ve dokusuna uygun Millet Bahçesi oluşturulacak.